Geniş açıdan çekemiyorum. İki yanda sağda ve solda fermuarlar var. Aşağıdan yukarı şekilde açabiliyorsunuz. Ee, ben sonuna kadar kapatmıyorum açıkçası. Çünkü e, birazcık kastırıyor. Yani e, çok kumaş tıka tık yapılmış, öyle söyleyeyim. Çok fazla bir esneklik payı yok. Ha, bu düzgün durmasını sağlıyor mu? Evet sağlıyor ama açıp kapatırken birazcık zorluk yaşatıyor. O yüzden hem fermuarlar bozulmasın, dikişler de atmasın diye ben aşağıya kadar kapatmıyorum. Zaten kendiliğinden indiği için gördüğünüz gibi e, kapanmış oluyor. Sizin için ben şimdi fermuarları e, biraz açıp göstermek istiyorum. Kusura bakmayın, dediğim gibi e, dar bir oda olduğu için burası. Biz burayı giyinme odası gibi kullanıyoruz. Elbise odası gibi kullanıyoruz. Şöyle kumaşı üste attırdığımda evet, e, böyle bir zemin kat var. Üstünde de böyle bir birinci kat var diyebiliriz. Yani burada kat olan aparatı e, dahil etmeyebilirsiniz. İsterseniz bütün e, hurçlarınızı üst üste üst üste ya da her ne depolamak istiyorsanız bu şekilde üst üste yığabilirsiniz. E, buradaki hurçlardan bazıları desteksiz, bazıları da çelik telli destekli hurçlar. Ben çok memnun kaldım. E, onları da ayrıca çeker gösteririm size. E, orada da tabii ki bir monte işlemi var. Oradaki çelik boruları da birbirine geçirmeniz, e, işte mika aparatlar var. Onları takmanız gerekiyor ama hurçlar biliyorsunuz çok muntazam doldurmazsanız eğer, e, ki doldursanız bile destek olmadığında böyle sağa sola e, yamulabiliyor. Bir noktadan sonra dolaplardan üstünüze üstünüze gelmeye başlayabiliyor. Ama e, çelik telli olduğunda çok da abartılı bir şekilde doldurmazsanız eğer, o zaman çok muntazam bir şekilde duruyor gördüğünüz gibi. Ya olabildiğince, elimden geldiğince düzenli yerleştirmeye çalıştım. Çok sık kullanmayacaklarımı, e, kullanmadıklarımı ya da aşağı koydum. E, biraz daha sık e, kullanabileceklerimi üste koydum. E, artık her ne depolamayı tercih ederseniz e, oldukça e, eşya aldığını söyleyebilirim bu hurcu.